Merhaba değerli arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S tercih sonuçlarının belli olmasıyla birlikte sizler de kazandığınız yeri öğrendikten sonra muhakkak indirmenizi önerdiğim, katılmanızı düşündüğüm ve faydanıza olacak bir uygulamayla sizleri tanıştırmak istiyorum. Bu uygulama üniversite öğrencilerini bir araya toplamayı amaçlayan, gerçekten de faydanıza olacağını düşündüğüm sosyal bir ağ aslında. Ee, sizlere uygulamaya göstereceğim, detaylarından bahsedeceğim. Zaten yorumlar kısmında linkini de sabitlemiş oluruz. O linkten de uygulamaya katılım sağlayabilirsiniz. Bu uygulama sayesinde aslında, e, aynı üniversiteden veyahut aynı bölümden öğrencilerle bir araya gelebilirsiniz. Veya merak ettiğiniz bir durum olduğunda üniversiteler hakkında gelişmeleri buradan da takip edebilirsiniz. Mesela bakın burada uygulama görsellerinden biraz inceleyelim. Sonra uygulamaya giriş yaparak daha detaylı bakalım. Şimdi bu aslında içeriği birazcık, e, X uygulamasını da andırıyor. Diğer sosyal medya platformlarında benziyor. Ama buradaki kitle, e, üniversite öğrenci grubunu bir araya getirmeye çalışıldığı için, e, buradaki kitle sizin, e, buradaki amacınıza daha uygun olacaktır. Aradığınız şeyi burada daha kolay ulaşabileceksiniz. Tabii, e, özellikle katılımın artmasıyla beraber ben daha da fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi atıyorum hemşirelik bölümünü mesela arattığınızda hemşirelik bölümünü okuyan öğrenciler veya üniversite hakkında soru sorabilirsiniz. Anonim paylaşım yapabilirsiniz. Normal burayı X uygulaması gibi de kullanabilirsiniz. Şimdi uygulamanın içeriğine daha detaylı beraber bakalım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir arayüz karşılıyor. Önce kaydol sekmesinden bilgilerinizi girmeniz lazım. Üniversite seçiyorsunuz. İşte örneğin ne olsun mesela Akdeniz Üniversitesi. Buradan bölümünüzü seçiyorsunuz. Burada bölümler var. İşte kazandığınız yeri, okuduğunuz bölümü buraya bakıp seçebilirsiniz. Devam ediyoruz. Buradan adınızı, soyadınızı giriyorsunuz. Random isim yazalım. İşte burada cinsiyet seçimi var ve burada da e-posta adresiyle şifre belirleyip giriş yapıyorsunuz. Aslında gayet kolay. Ee, ben kaydolmuştum. Hemen benim, e, hesabımdan uygulamayı daha detaylı inceleyelim şimdi. Kendi hesabıma giriş yaptım. Çok aktif şu ana kadar kullanmadım ama sizlerin katılımıyla beraber ben buradan da gelişmeleri paylaşmayı düşünüyorum. Dilerseniz benim hesabımda takip edebilirsiniz. Ee, bir profili arayacağınız zaman arama kısmına ya-, girip buraya, e, kullanıcı adını yazabilirsiniz. Burada uygulamayı kullanan kişiler de var veya diyelim ki hukuk okuyan öğrencileri, e, merak ettiniz, iletişime geçmeniz lazım. Hemen burada bakın bölümü yazabilirsiniz veya direkt Burada hukuk var. Hukuka bastığımda öğrenciler dediğimde hukuk bölümünü okuyan öğrencileri görüyoruz. Tabii dediğim gibi videonun başında da şu an katılım, e, düşük. Katılım arttıkça, daha fazla oldukça burası çok daha kullanışlı, güzel bir ortam olacaktır. Hukukla alakalı gelişmeler, paylaşımları mesela göreceksiniz. İşte öğrencileri görebileceksiniz. O yüzden sizin ben işinize yarayacağını düşünüyorum üniversite eğitim hayatınız boyunca. Burada kendi bölümünüzün atıyorum WhatsApp grubuna ulaşabilirsiniz mesela. WhatsApp grupları açılacak veya merak ettiğiniz spesifik bir soru olur, buradan sorabilirsiniz direkt. Ee, sohbet kısmından kişilerle iletişime geçebilirsiniz. Anonim üzerinden anonim paylaşımları görebilirsiniz. Sizler de dilerseniz anonim olarak paylaşım yapabilirsiniz. Yani böyle Twitter gibi de burayı kullananlar var. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Yani o amaçla da burada hem gelişmeleri takip etmek hem de buradaki insanların paylaşımlarını görmek amacıyla da böyle vakit geçirmek için de kullanabilirsiniz. Paylaşımlar gördüğünüz gibi bu şekilde zaten sizler de indirip, e, bakabilirsiniz. Uygulama gayet kolay, kullanışlı ve ilerleyen süreçte de katılım arttıkça da, e, sizin çok daha işinize yarayacak ortamı sizlere sunacağını düşünüyorum. Burada yine buradaki mesela Y K S ne zaman yerleştirme sonuçları açıklanacak bilen var mı? Böyle ufak tefek artık, e, sorular da sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz gündemde olan paylaşımları buradan da görebilirsiniz. Dediğim gibi ben de burayı yine sizlerin katılımından sonra aktif olarak kullanmayı düşünüyorum. Gelişmeler oldukça da paylaşım yapmayı da düşünüyorum aynı zamanda. Burada kendi bölümünüzle alakalı veya takip ettiğiniz kişilerle alakalı paylaşımları da paylaşım oldukça görüntüleyebileceksiniz. Yani dediğim gibi katılım arttıkça ben buranın çok daha kullanışlı olacağını düşünüyorum ve özellikle üniversite öğrenci grubunun, e, burada toplanmasıyla birlikte çok daha, e, sizin işinize yarayacak bir uygulama olacaktır. Açıkçası şu an, e, bu uygulamayla anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında belirtebilirsiniz. E, dediğim gibi buradan beni de isterseniz takip edebilirsiniz. Evet, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelişme oldukça da yine aynı zamanda kanaldan da paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.